Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi imkanlarımla yaptığım spor salonumu göstereceğim size. Yani köyde normal. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, bu barfix demiri. Şöyle görüyorsunuz. Bunda her türlü hareket yapıyorum. Böyle barfix'imi çekiyorum. Ondan sonra takla makla atıyorum işte. Bunlar kendi imkanlarımla yaptım hep. Şimdi gelin boks torbasına bakalım. Bunları yaptım ama hiç bunlarda para yok. Hani para mara vermedim. Boks torbasını parayla aldım bir tek. Hadi gelin bir de boks torbasına bakalım. Evet arkadaşlar, bu benim boks torbam. Yani bir tek bunu parayla aldım. Geri kalanları hep kendim yaptım. Yani köyde durunca her şeyi spor olarak kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Mesela şu gübre çuvalı. Bunu böyle kaldırıp indirerek, kol kaslarınızı geliştirerek, mesela şu kalaslar böyle kaldırıp kollarınızı arkasını, ondan sonra önünü falan böyle geliştirerek. Bunlar hep spor. Para vermeye aslında hiç gerek yok. Fuzuli masraf. Evet arkadaşlar, bu benim köy spor alanım. Yani videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Bir de önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.